Bağımlılık nedir? İnsan neden bağımlı olur? Bağımlılıkla mücadelede neler yapılmalı?
Çok değerli Türkmeneli Televizyonu izleyicileri, çocuklarımızı, gençlerimizi, ailelerimizi, Türkmeneli Televizyonu izleyicilerini madde bağımlılığı konusunda bilinç uyandırmak, farkındalık sağlamak için bugünkü programımızı planladık.
Hepsi ve daha fazlasını Yeşilay Eğitim ve Danışma Merkezi Müdiresi, Klinik Psikolog Melike Şimşek ve Yurt Dışındaki Iraklı Doktorlar Derneği Başkanı Operatör Doktor Aydın Beyatlı cevaplıyor.
Yüz yüze destek veren, psikolojik destek ve sosyal hizmet desteği veren Yeşilay Danışmanlık Merkezlerimiz açıldı. Bu merkezlerde klinik psikologlarımız, sosyal hizmet uzmanlarımız, alkol, madde, kumar, internet ve tütün bağımlılarına ve bağımlıların yakınlarına psikolojik destek ve sosyal destek hizmeti sunuyor.
Efendim, uyuşturucu ticaretinin Irak'ta yaygın olmasının nedeni Irak, Orta Doğu'da uyuşturucu ticareti güzergahı üzerinde olmasından dolayıdır.
Eğitim uzmanı Seçkin AKYÜN ile Eğitim Varsa Gelecek Var, Türkmeneli Televizyonu'nda.